Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Fazilettakvimi.com'dan imsakiyenizi hazırlayabilirsiniz. Öncelikle Google'a Fazilet Takvimi yazınız. Daha sonra bu kısımdan imsakiye tıklayınız ve açılan sekmeden hangi şehri yazmak istiyorsanız, İstanbul, Adana, dünyanın hangi şehrini yazmak istiyorsanız imsakiyeniz hazırlanıyor. Ve daha sonra buradaki kısımda bakın imsakiyeni indir yazıyor. Veya bakın burada ilçeler de yazıyor. İstediğiniz ilçeyi, istediğiniz şehri burada indirebilirsiniz. İmsakiyenizi indir dediğinizde telefonunuza imsakiyeniz iniyor. İmsakiyemiz indi. İmsakiyemizi açabiliriz. Bakın şu an Adana Çukurova ilçesi için imsakiyemiz inmiş bulunmaktadır. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Rabbim tutacağımız oruçları kabul etsin.